Nereye gidiyoruz?
Şu anda kayıt halindeyiz ve Tugi'nin bahçesindeyiz bugün.
<laughs>
Tugi'miz gördüğünüz gibi bizim sevdiğimiz bir arkadaşımız, doğacıl, doğacan bir arkadaşımız ve burada kendi eliyle organik yetiştirdiği ürünleri, mısır çeşit çeşit ektin değil mi Tugi?
Evet, her şeyimiz var.
Çeşit çeşit ekti.
Şimdi buradan bir karpuz.
Şimdi karpuz bulacağız buradan.
Gel gel, korkmayın. Gel.
Elif gel gel bak.
Anneciğim koş.
Gel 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 buradan gel.
Buradan.
Karpuz, karpuzun peşine.
Gel.
Karpuz avcısı. Hadi bakalım.
Şimdi karpuzumuz burada bak.
Ah. Aa, gördün mü karpuzu?
Bu.
Bak karpuz çıktı orada.
Wow!
Bak bak karpuz çıktı.
Bakalım bir. İyiymiş.
Huu, o karpuzun yanında da bir şeyler var küçük küçük. Bak neymiş onlar?
<laughs> Bunlar domates.
Domates.
Bunlar da domates yeşil yeşil.
Gördün mü babacığım?
Evet. Karpuzu alsanıza.
Ha? Gelin bakın buraya ya.
Alsanıza.
Herkes gelsin.
Bak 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 karpuza bak karpuza. İnanamıyorum.
Karpuz kesme.
Uf.
Bak şimdi şurada küçücük bir dalı var.
Oo.
Oradan
Ya.
Ne kadar büyümüş gerçekten.
bunu bugüne sakladık bak ya.
<laughs> Bugüne özel özel karpuz patlatmak.
<laughs> Şimdi sen
Dur bunu çekme babacığım.
Bu ne?
Elif kesebilir misin sen bunu?
Babacığım karpuzu kesebilir misin?
He? Şuradaki şeyini keseceğim bak.
Kesebilirim bana.
Of süpersin. Bak. Şurada bir tane şey var ya, onu keseceğim. Şunu keseceksin.
Hadi bakalım.
Çağ ters tutuyorsun.
Uzanamam.
Dur.
Ama uzanamıyorsun. Dur Tugi abin ya.
O zaman bir dakika dur. Şöyle karpuzu buraya çekelim.
Tamam.
Ha.
Şimdi
Dur bir dakika. Heh.
Aldım değil mi?
uzanabiliyor musun?
Bundan aldım şimdi.
Dur bakayım bir düz mü? Ters çevir bıçağı.
Ters çevir bıçağı.
Dur.
Wow!
<laughs>
Aferin sana. Bu kimin karpuzu?
Ver şimdi. Ver bıçağı.
Kimin karpuzu? Uf, nasıl ağır, nasıl ağır.
Kimin karpuzu bu?
Bu iyi su çekmiş Turgay.
<laughs> Vallahi bilmiyorum. İnşallah iyi çıkar.
Evet. Karpuzumuz gördüğünüz gibi
Güç yaptım.
Şimdi bahçede organik büyüdü diye iyi olacak diye bir şey yok.
Kestim değil mi? Bir taşıyım.
taşıyamaz. Ağır bu babacığım.
Tamam. <laughs>
Ha, ağır, versen bana, versen bana. <laughs> Evet.
Hadi bakalım.
Anne.
Şimdi gidelim de keselim onu.
Elma al ya.
Hadi karpuzumuzu kesmeye gidiyoruz.
Hayır.
Hadi.
Anneciğim.
Karpuzumuzu kesmeye gidiyoruz. Bu Tugi'nin bahçesi. Bu şekilde. Tugi daha bir sürü şey yapacağız zaten değil mi ya?
Tabii tabii bugün bu gün içinde etkinliğimiz var. Bu soğuması gerektiği için biraz erken hallettik.
Evet.
Diğerlerini gölge düşünce.
Çatlatacağız mı bunu?
Aynen. Onları toplayacağız bugün işte.
Çatlatacağız. Karpuz. Evet.
Sıcak suyla da.
Karpuz yıkama durumumuz.
Ha, evet. Bir tane mi var karpuz?
Evet.
Pişen sudan uzak duralım.
Yani bir tane, birkaç tane daha var da onlar daha olmadı. İlk bu oldu. Koy istersen şey çimen suyu.
Elif gel hadi, sen niye?
Anneciğim
Hadi karpuzu yıka.
Bak elma almış.
sen o elma yiyor.
Nereden buldun elmayı?
Ben kopardım.
Ha, bak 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 bak. Hani beraber yapacaktık.
Bak.
Gizli gizli koparmış ya.
Çok iyi. Tamam. Temiz zaten temiz de ya.
Temiz mi?
Temizlik.
Ya bahçeden çıktı, ne olacak direkt ya.
Anne, ben annemle çok severim.
Evet. Oo.
Evet. Biz elmamıza bayılıyoruz değil mi? Evet.
Ben de elma.
Şimdi
Çok güzelmiş elma.
Siz de mi kek getirdiniz?
Elma güzel mi?
Ben de kek getirdim.
ha. Kek banko ya. Her türlü gidiyor çayın yanında.
Çocuklara yesinler diye.
Tugi ne yapıyorsun?
Ha?
Ne yapıyorsun?
Burada bir tane tepsi ayarlıyorum. İşte karpuz kesilecek.
Tamam, ver bana.
Karpuzu keselim.
Okey. Şu gözlüğümü alayım. Bunu şöyle koyayım.
Pastayı keselim.
Evet. Şimdi karpuz kesme seremonimiz.
Abi bembeyaz çıkarsa var ya.
Yemin ederim
Of, daha çatladı vallahi. Dokunur dokunmaz.
harbi çatladı ha. Çat etti. İyi suyla doymuş ama bu bak. Karpuz. Karpuz. Tadı güzel mi?
Hmm.
Şuradan bir kes bakayım.
Ben sevmiyorum.
Tatlı. Tatlı.
Sevmiyor musun?
Ben sevmiyorum ama.
Neyi? Karpuzu. Karpuz sevilmez mi?
Sen karpuz yeme, biz yeriz. Ne yaptın?
Nasıl keseceğiz abi?
Şurayı da keseceğim. Şurayı da ayır.
Öyle mi? Şöyle mi diyorsun?
Evet.
Ya abi çatlıyor direkt.
Oo.
Ben de kesemedim.
Oha! Bu nasıl bir karpuz? Baba şimdi ortadan bıçağı saplayıp yerdir.
Ya bir de bu zamanda en önemli sıkıntı şey, kabaktan karpuza çeviriyorlar ya.
Hı.
Hiç lezzet olmuyor.
Şimdi bu kabaktan karpuza çevirme değil, değil mi?
Değil. Orijinal. Abi <laughs> kesemiyorum ki.
Oh.
<laughs> Yarılıyor.
<laughs> Kendi kendine bölündü bile.
Evet.
Oo. Tamam, oradan da al abi. Heh. Efsane.
Of of of, vallahi süpermiş ya.
Efsane. Vallahi etli etli var ya, nasıl yeriz şimdi biz bunu?
Vallahi süper.
Dur abi soğutacağız ya, şuna baksana.
Olsun. Ya kedi gibi bekliyorum burada.
<laughs>
Ver ver ver. Şurada hemen. Hı-hı.
Tadına.
Organik. Mis gibi. Karpuz.
Bak tadına bak.
Ben bir kere okulda karpuz tatmıştım ama kötüymüş.
Yani tadı. Hı. Öyle mi?
Öyle mi?
Ben sevmedim.
Bu karpuz çok güzeldir.
Nerede?
Of, tam göbeğini verdin ama Nadan'a, biliyor musun? Yazıklar olsun.
Sana da göbek veriyor.
Yazıklar olsun ver.
Oraya da göbek verdi.
<laughs> Ver baba ver. Bakayım göbek. Hmm.
Of çok iyi.
Ben yemedim, ben yiyeyim bari.
Babacığım.
Sen yemedin mi?
Evet.
Hmm.
Sen atmadın mı ağzına da?
Çok iyi.
Nasıl?
Abi müthiş.
Baba efsane olmuş ya. Gerçekten güzel. Şimdi ilaç yok, zehir yok, bir şey yok.
Hiçbir şey yok abi.
Tamam.
Mis gibi.
Hormon yok.
Of.
Bir de bu karpuz şeydi.
Ne?
Gerçi o değildi, doğru, pardon. Bir şey Amerika'dan aldığım bir tohumlar vardı da.
Sen demek Amerika'dan tohum mu getiriyorsun sen?
Onlardan değil, o daha. Aynen.
Hain misin sen? <laughs> Kaçak tohum getirip burada karpuz ekiyoruz.
Anneciğim ben bunu atıyorum yeniden.
<laughs>
Tugi bunlar ne?
Orada da var, karpuz var, kavun var, 3-4 tane.
Evet, burada kavun da var. Karpuz da var. Ha, böyle küçücük bir yerde bile almış başına gitmiş. Çok güzel.
Şimdi elma yok anneciğim.
Tugi'nin krallığındayız. Gördüğünüz gibi.
Şunun içine koyalım, değil mi? Şuna dolduralım.
Tamam, koyarız onun içerisine. Gayet güzel, sıkıntı yok.
Ne için?
Bunları asmak için falan çiviler.
Şey çengelli çivi mi şöyle?
Ya hemen çak demedik, sen işine devam et.
Tugi.
Ben acaba olabilir mi diye bakıyorum.
Burada bir yerdeydi şey matkap. Hı. Hemen yaparız ya, o kolay iş.
Şimdi çengelli çivi montajlayacağız. Abi az kullanılan bir yere yap da en azından.
Neresi mesela?
Şuraya falan yap. Bak hem yağmurda mağmurda da asarsın o tarafta.
Bir şey buldum. Bir şey buldum.
Hı hı.
Korur.
Şuram mesela.
Yani tutar her türlü. Handyman.
Mesela.
Efsanesin. Sana hiç böyle diyen oldu mu?
Şurada var.
Tamam, abartma oğlum.
Bak şu var, şu var.
Ha, o da var.
Tamam.
Ama küçük bir tane o tarafa
Tamam.
Tamam, asmalık
düşmüştü,
Karpuza
harika çıktı.
sana verdim.
devam edebiliriz.
Evet.
Küçük bir tane o tarafa düşmüştü, sonra verdim sana.
Tamam, teşekkür ederiz.
Bunu kaldırmalıyız.
Turgay sana çok yakışıyor karpuz kesmek.
Oo. <laughs> Sen ne <laughs> el atıp duruyorsun ya, Allah Allah.
Of. Ben <laughs> tamam, beni buradan uzaklaştırıyorlar, kovuyorlar. Ben iyisi mi yavaş yavaş şöyle bir bahçenin içine doğru yürüyüp geri geleyim o zaman. Bana iş kitliyor musun Turgay?
Yok, hiç kitlemiyorum.
Babacım
Tamam, şimdi ama şey, gerçi ne
Bir bak bakalım.
söyle.
mangalı halledeceğiz.
Mangalı halledelim o zaman. Yine gitmiyorum oraya. Oraya beraber gidiyoruz. Peki. Evet.
Mangalı yakacağımız yeri tespit edeceğiz.
Babacım. Babacım. Zom zom.
Geçen sene teyzemler buradaydı. İşte dedik ki tam da onların geldiğinde mısır oldu işte. Mısır yapıldığı zaman.
Babacığım, babacığım hangisi bizim tüpümüz?
Teyzemler geldi işte, burada pişirmeye başladık. Herkes normal bir şey bekliyor. Bir de ben bunu kabuğunda
Bu mu bizim?
Arabada bizim tüpümüz.
mangalın üstüne atıyorum. Haşlanmış gibi oluyor.
Bakabilir miyim?
Of.
Kabuğuyla atıyorsun mangalın üstüne. Sanki şeyde fırında haşlıyormuşsun gibi ama bu kamptan öğrendiğimiz şeylerden biri.
Çok iyi ya. Şey, ay dedelerden mi?
Ondan sonra bir abi yedi herkes. Şimdi teyzem diyor ki daha mısır yemedim, sizi bekliyorum diye. <laughs> Sizin mısırlar olunca diye.
<laughs> Yalnız herkes mısırın peşinde. <laughs>